Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hair Challenge oynayacağız. Benim adım Sema. Bu oyunun e, şeyi e, yani şeyleri rengarenk saçlar var arkadaşlar. E, saçımız ne kadar çok uzun olursa o kadar para, puan alıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Aa, ama arkadaşlar ya saçım gittiğinde bilmiyorum neden saçım gidiyorsa işte başardım burayı. Şuradan siyahları pek hiç sevmiyorum. Mavi rengi çok seviyorum. Kırmızı rengi daha çok seviyorum. Mavi de çok seviyorum. Çünkü mavinin hava rengi şey değil mi arkadaşlar? Bulutlar da beyaz. Turuncuyu çok seviyorum ama onu hiç arama koymak hiç sevmiyorum, istemiyorum. Evet bakalım saçımız ne kadar çok uzunluk oldu. yetmiş beş. Evet arkadaşlar. yetmiş beş oldu. Kazandım. Çok sevindim arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi yeni başlayalım. Evet. Hayır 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 saçım gitti ya. Neyse arkadaşlar üzülmeyin değil mi? Evet hadi bakalım. Şuradaki şeyleri almaya çalışıyorum arkadaşlar. Mavi rengi öncelikle mavi renk almaya çalışıyorum. Siyah renk olsun hadi bakalım. Ne yapalım arkadaşlar, saçımızın hepsi gidecek. Hatta gitti zaten arkadaşlar, uzunluğu hiç kalmadı ki. Kaldı ama geride. Kesiliyor bu arada arkadan. Arkadaşlar ben neden yapamıyorum biliyor musunuz? Çünkü kesmeler hani var ya arkadaşlar. O, biz de uzatıyoruz saçımızı. Uzattıktan sonra şu oluyor arkadaşlar. Ee, arkada kalıyor oradaki saçlar. Bütün hepsi kısa yeniden oluyor. Evet doksana geldik herhalde. Evet evet doksana geldik. Ben size onu anlatmaya çalışıyorum. Hep oluyor bana. Zaten arkadaşlar herkes olur. Bu arada ben buraları nasıl geçeceğimi bile bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, bunların hepsini yapalım. Maviye gidelim arkadaşlar, değil mi? Kırmızı yok bu oyunda arkadaşlar. Kırmızıyla maviyi alırdım. seksen beş bir tane kaldı, doksana geleceğiz. Ee, seksen yani beş yeni katılıyor ya arkadaşlar, yoksa seksen altı da olurdu. Evet arkadaşlar. Sonra e, paramızı biriktirdikten sonra, yani puanları aldıktan sonra hani bize buradan e, şey veriyorlar arkadaşlar, puan. İşte oradaki paralarla alıyoruz işte saç falan. O yüzden çok iyi oynamaya bakıyorum. Çünkü saçı ben pek beğenmedim. Mavi saçı ama çok beğendim. Ben arkadaşlar neden bunu aldığımı düşünün. Çünkü e, şey diye almadım. Rengi çok kötü ve ben e, şey için aldım onu. Saçımın uzat, uzattı diye. Şimdi buradaki maviyi alalım. Çok kısa oldu. Kısa olmadı mı arkadaşlar? Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ya. Çok beğendim ben bunu. Evet. Şu kız aynı hindilere benziyor arkadaşlar ya da jimnastikçiye benziyor. Bir de daha işte böyle ne oynuyoruz ya arkadaşlar. Düğünlerde şamami çekiyoruz. Aynı ona benziyor. Bu arada ben de onunki gibi saçımı uzatacağım. Çok uzatacağım bir de. Kestirmiştik, pişman oldum arkadaşlar kestirdiğimi ama güzel olmuştum değil mi? Güzel de oluyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hediye gelecek herhalde bize. Çünkü üç tane anahtar aldık. Ama glicik saç oldu minnacık. Bu ne? Neyse ki orada da saçlar var. Bir de onları niye kullanıyorum? Aa, alamadı. Arkadaşlar bu ne? Daha daha sıfırıncıya geldim arkadaşlar. Bu ne ya? Beşe geldim. Yani beşin yarısına geldim. Neyse ki şimdi uzatacağım saçımı ve uzun yapacağım. Hiç merak etmeyin sizin için. Arkadaşlar. Olmuyor. Anahtar anahtar.
Arkadaşlar yok. Yapamıyorum ya. Saçımı uzatıyorum. Sonradan arkadaşlar geride kalıyor ama attığım gibi daha yerinde oldu. Bir de düşüyoruz, önümüze bakmıyoruz arkadaşlar. Nasıl ya? Biz geçebiliyoruz ama arkadaşlar saçımız geçemiyor bu arada. O yüzden orası açıldığında geçiyoruz. Anahtarımızı aldık ve şöylece gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle de gidelim. Çok güzel bir şarkı arkadaşlar. Çok beğendim. Umarım saçım kesilmez dedim. Bu ne? Arkadaşlar yok, ben yapamıyorum. Hep fail'a geliyor ya. Fail nedir? Aa, ben üstümü değiştirecektim bu oyunda. Yani üstüm değil de arkadaşlar saçımı. Turuncu. Aa, ne yapıyorum ya? Yandım arkadaşlar. Bilerek yandırdım arkadaşlar. Yoksa ben hiç yanmazdım. Bakın geçtim oradaki yandığım yerde. Burası mıydı orası mıydı? Bak böyle yerleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bana göre değilmiş herhalde ya bu oyun, bana göre değil. Anlamadım neden böyle. Hediye geliyor arkadaşlar. Duracağım artık arkadaşlar. Yoksa hayatta olmuyor. Evet arkadaşlar, mavi saça ihtiyacım yok herhalde. Çünkü arkadaşlar alamadım ve kırk oldum. kırk değil yani fail'da. Evet arkadaşlar, şimdi hediyemizi açalım. Arkadaşlar neden şurada taç mı ya bu? Arkadaşlar inceleyemedim, bir de ben alıyorum. Evet bakalım. Çok beğendim arkadaşlar. Hayır hayır, saçım kesilmesin. Umarım kes kesildi arkadaşlar. Neyse ki arkadaşlar buradaki salıncağı ben çok seviyorum çünkü bütün saçları topluyorum.
Evet arkadaşlar, saçımızı hiç kesin. Zaten biz kendimiz oynuyoruz. Boş verin, istediğimiz kadar geçelim. İşte şimdi duralım. Sonra geçelim arkadaşlar. Çünkü çok korkuyorum ben adamı. Evet arkadaşlar. Birazcık uzatmış sayılırız. Fail'dan daha iyi. Evet arkadaşlar. Evet, e, burada kapatalım en iyisi. Herkese çok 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 öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 öpüyoruz. Hoşçakalın.